İyice bakıyor musun? İyice baktın değil mi? İyice baktın mı? Bu dikkat oyunu. Hangisinde?
Nasıl? Aa, hile.
Bak hangisinde, bunda mı? Düzgünce bakacaksın ama. Hangisinde?
<laughs> Ya. Ay, hile yapıyorsun.
Hile yapmıyorum. Hile yok. Bu oyun. Hangisinde? Dur. Dur, gördün. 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 Hangisinde? Bu mu?
Ya bu sefer ben.
Hangisinde?
Bu. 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 Ya. Aa.
Şimdi. Hangisinde?
Bu.
Ama dikkatli bakman lazım kızım.
Bu.
Hangisinde sence? Bak şimdi. Bu, bun, bak şimdi bundaydı, tamam mı? Hangisinde? Bul bakalım.
E bu. Ya.
Gel bir kere öpeyim gel. Duduş ver, söyleyeceğim. Duduş ver. <laughs> Hangisinde?
İkisini de aldığını biliyordum. İkisini de aldığını biliyordum.
Ama güzeldi, kabul et. Kabul et, güzeldi.
İkisini aldığını biliyordum.
<laughs> Çak, öpeyim.
İkisini aldığını biliyordum.
Tamam. <laughs> Öpeyim.
Ben saklıyorum.
Hadi sen sakla, ben bulacağım hadi. Göster ama ilk önce.